Selam arkadaşlar. Bugün sizle Murder Mystery'de çok kötü bir video çekmiştim. Yani size atmadım. Bugün sizlerle yaptığım YouTube story'leri, atmadığım YouTube story'leri göstereceğim. Bu da part 1 olacak. Efendim. Yok, istemiyorum.
Yemek yedin mi sen?
Evet. Kısa bir aradan merhaba. Karakterimi değiştirip geldim. Bir şey yapıp geleceğim.
Adamı yapıştır, yapıştır.
Bildiğiniz gibi ben bu oyundan karakter bir şeyler satın alıyorum ve yine bir şeyler satın alacağım.
Yapıştır. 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 Selam.
Şu kızın kafasındakinden olması lazım ya. Oha. Rezil oldum ben. Kaç rezil oldum. Karakterim, Robux'larımın hepsini boşa harcattım ya. Ha, bunu da çıkar, bunu da
Bak üç, bak adamların bacakları var ya.
Ha.
Üç bıçak atıyorum. Bam.